Evet saygıdeğer takipçilerimiz, Arafat'tayız. Arafat Umre'de geçerli bir ibadet değil. Sadece haçta üç gün veya dört gün boyunca Arife günü ve bayramların birinci günü, Kurban Bayramı'nın yani birinci günü burada olma şartı var. Şu anda da gördüğünüz gibi Arafat bölgesinde gideceğiz gideceğiz. Had safhada az ileride. Had safhada katılım var. Peki nedir Arafat? Neden Arafat'a çıkılır? Bunu anlatalım. Yüce Allah İbrahim Peygamberimize Kabe'yi yap dediğinde bütün dağlardan birer taş toplandı. Bütün dağlardan birer taş toplanıp Kabe-i Muazzama inşa edildiğinde Arafat Dağı'ndan taş toplamak unutulmuştu. Dolayısıyla Kabe-i Muazzama yapıldıktan sonra Arafat Dağı ağlamaya başladı. Yüce Allah Arafat Dağı'na sordu. Neden ağlarsın Arafat? Ya Rabbi, bütün dağlardan taş verildi senin Beytullah'ına. Bütün dağlar şereflendi. Ben ki eteklerimden bir parça veremedim, o şerefe nail olamadım. Kederim bu sebepledir deyince Yüce Allah emrini bildirdi. Hacca gelen herkes sana uğrayacak ve vakfe yapacak. Hac mevsiminde burada olan hacı adayları Arafat'ta vakfe yaparlar. Yani dua, yani namaz. Akabinde Arafat'tan indiklerinde hacı kabul ediyorlar, kabul ediliyorlar. Arafat'a çıkmadan hac geçerli değil. Bu da kıyamete kadar Arafat'ı şereflendirmek anlamına geliyor. Bizi takip etmeye devam edin. Birazdan Arafat'ta olacağız. Evet saygıdeğer takipçilerimiz, şu anda tam arkamda hac vazifesi esnasında Arafat'a gelen ve vakfeye duran hac adaylarının duruş noktası var. Her kameramı gördüğümüz dağın tepesinde bir yapı var. İşte orada vakfeye duruluyor. Arafat eteğiyle, sembolik olarak bir eteğiyle tamamen çıkması zaten hac döneminde imkansız, çok kalabalık olacağı için bir eteğine buraya kadar geliyorlar ve buradan vakfe yapılarak hacı oluyorlar. Şu anda da gruplar, farklı gruplar gördüğünüz gibi adeta hac görevini yapar gibi umre vazifesini yerine getiriyorlar.
Bu alandan sonra artık Umre'den çıkan gruplar hacı oluyorlar. Yolumuza devam ediyoruz. Arafat Dağı'ndayız saygıdeğer takipçilerimiz. Hazreti İbrahim'in Kabe-i Muazzama'yı inşa ederken Arafat'tan taş almayı unutması, bütün dağların şereflendirilmesi, Arafat Dağı'nın ağlaması, Yüce Yaradan'ın Arafat Dağı'nı bütün insanlığın hacca gelerek şereflendirme ödülünü vermesiyle tamamlanmıştı. Hazreti Adem Arafat'la tarihi bağlantısı ve İslami bağlantısı harikulade. Arafat sadece ve sadece Hazreti Adem'in açısından bizi kurtarmaya yetiyor. Çünkü Hazreti Adem, Hazreti Allah ona seni affettim Adem dediğinde Hazreti Adem Yüce Rabbim senin hazinen büyüktür dedi. Yüce Allah senin evlatlarını da affettim dedi. Yüce Rabbim senin hazinen büyüktür. Senden sonra gelecek olan ümmetlerin buraya gelip dua edenlerin ve buraya gelip de buraya gelmeyenlere dua edenleri de affettim deyince Yüce Allah Hazreti Adem Allahu Ekber diyor ve Arafat'ın adeta bizler için kurtuluş yolu olduğunu gösteriyor. Burada yapılan dualar şirk ve kul hakkı olmadığı sürece kabul ediliyor. Şu an ben de sizler için beni seven akrabalarım, eşim, dostum, kardeşlerim, benden dua bekleyen, yazı yazan, mesaj atan arkadaşlarım, bütün dualarınız Arafat'ta kabul olsun. Bütün dilekleriniz kabul olsun. Arafat'tan sizler için, ailem için, çocuklarım için, akrabalarım için, arkadaşlarım için, dostlarım için Yüce Allah'a Ya Rabbel Alemin şu anda sana ismini belirtemediğim ama cisim olarak had safhada çok fazla olan kişilerin selamlarıyla geldim. Arafat'tan onların duasını da kabul et ya Rabbi. Onların günahlarını da affet ya Rabbi. Onları da cennetinle, cemalullahınla buluştur. Onlara kabir azabı ve cehennem azabı çektirme ya Rabbi. Dünyevi ve ahireti işlerinde kolaylık sağla. Onların da çocuklarının salih birer evlat olmalarını sağla. Onların da işlerinde güçlerinde İslam, iman, ibadet ve itikat üzerine olmalarını sağla duasıyla yoluma devam ediyorum. Evet, Arafat'tayız. Biraz önce söylemiştim, birazdan Arafat'ın neden önemli olduğunu açıklayacağız demiştim. Arafat gerçekten kutsal bir mekan. Burada insan duygulanmaması elde değil. Biraz önce hocamız dualar ederken böyle kendiliğinden gözyaşları damla damla akıyor. O kadar büyük bir hikmeti var ki bu duanın. İki günah hariç bütün günahlarınızı burada affettiriyor. Şimdi hocamın sesini, hocam Arafat'ı anlatacak bizlere. Buyur hocam.
Arafat, Beytullah'ın yirmi beş kilometre doğusunda, hacıların Arefe günü vakfeye durduğu, ortasında Cebeli Rahme'nin olduğu mübarek bir mekandır.
Arafat'ta hacılar Arefe günü öğle namazından ikindiye kadar, akşama kadar vakfeye durup hasta olsun, sağlam olsun, isterse baygın olsun ambulansla getirilir. Hacının, haccının olması için, kabulü için buraya mutlaka getirilir. Bir anlık bile olsa vakfe yaptırılır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'ta vakfe haccın bel kemiğidir. Çünkü hac Arafat'tır buyurmuşlar. Yine veda haccında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Mescid-i Sahra'nın olduğu yerde devesi Kasva üstü, devesinin üstünde hutbe irat buyurduktan sonra mübarek ikindiye kadar ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için dua ediyor. Tek istediği ümmeti Muhammed'in kurtuluşu. Evlatlarını, annesini, babasını istemiyor. Ümmeti Muhammed'in kurtuluşunu istiyor. Ve böyle bir ilticasından sonra Cibril-i Emin vasıtasıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle gözyaşları içerisindeki ilticanın neticesinde şu müjdeli haber getiriliyor. Senin ve ümmetinin bundan sonra kul hakkı ve şirkin haricindeki hatalarının Arafat'taki vakfenin neticesinde af olunacağının müjdesini veriyor. Yine İbrahim Aleyhisselam Kabe-i Muazzame'yi inşa ettikten sonra Cebrail Aleyhisselam bu mübarek mekana getiriyor. Haccın menasikini, hac nasıl yapılır bunu öğretiyor. Akabinde anladın mı ya İbrahim? Cebrail Aleyhisselam soruyor. Hel arefte, anladın mı? Hac nasıl yapılır öğrendin mi, anladın mı? İbrahim Aleyhisselam aref diyor. Anladım. Anladım ya Cebrail buyurarak bu şekilde burada haccın nasıl yapılacağını öğrettiği bir mekandır. Adem Aleyhisselam'ın cennetten indirildiğinde bu mübarek mekanda Havva annemizle buluşup dualarının, tevbelerinin kabul olduğu bir mekandır. Ve Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a af olunduğunun müjdesini veriyor. Af olunduğunun müjdesini verdikten sonra Adem Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a nazlanıyor. Ya Rabbi, bana ikramın ne olacak? Adem Aleyhisselam, seni affettim. Ya Rabbi, senin hazinen geniştir. Ya Adem, senin evlatlarını da affettim. Ya Rabbi, senin hazinen geniştir. Ya Adem, senin evlatların şu mübarek belere, Cebel-i Rahme'nin olduğu Arafat'a gelip de gelmeyenler için dua ederlerse onları da affettim. Hasbi hasbi, yeterli ya Rabbi buyurarak bu mübarek beldede Adem Aleyhisselam'ın bu isteği arzusu üzere buraya gelenler, gelenler gelmeyenlere dua ettiğinde de burada günahlarımızın, hatamızın, işlediğimiz günahların, kusurların, zulümlerimizin af olunacağını hem Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla hem Adem Aleyhisselam vasıtasıyla Cenab-ı Hak bizlere müjdelemektedir.
Evet, saygıdeğer takipçilerimiz, böyle bir mübarek mekandayız ki duaların kul hakkı ve şirk hariç tamamı kabul oluyor. Arafat ağlamıştı Yaradan'a. Yaradan da onu şereflendirmek üzere bütün insanlığı buraya hac farizasını yerine getirmek için gönderdi. Ve Hazreti İbrahim, Cebrail ona anladın mı? Hac böyle yapılır diyerek öğrettiğinde Aref, Aref, anladım demişti. Akabinde Arafat Hazreti Adem peygamberimizle de bağlantısı var hocam anlattığı gibi. Şimdi biz de burada oturup dualarımızı yapıyoruz sizler için ve yolumuza devam ediyoruz.